İyi günler, bir Smaç programına daha hoş geldiniz. Bugün hep değerli konuklarım oluyor ama ağırlıkları hiç değişir değişmez, onlar herkese göre değişir ama benim için hakikaten çok önemli bir konuğum şu anda stüdyoda. Evet başkanım, hoş geldiniz. Sayın Erol Ünal Karabıyık, eski Voleybol Federasyonu Başkanımız.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Bütün bunlar üst üste geldiğinde sanki bir hikayeyi anlatıyormuş gibi, işte biz de o hikayeyi konuşacağız zaten. Hakikaten e, sürecin içinde defalarca biz zaten birlikte olduk. E, arada buraya televizyonda da bir birlikteliğimiz oldu ama e, sizin çok önemli bir lafınız var. Hep o da e, belli bir sürecin her e, yeni e, hikayenin belli bir sürece ihtiyaç duyduğunu ve bu sürecin de olumlu ya da olumsuz değerlendirmesinin e, belli bir zamandan sonra yapılması gerektiğini söylerdiniz ki bu çok katıldığım da bir şey benim ama ben sizden açıkça şunu çok merak eden seyircilerimizin de e, bana katılacağına inanıyorum. Biz seçim sürecinden başlayarak şöyle bir yaşananları, sizin duygu olarak yaşadıklarınızı samimi bir şekilde ortaya koyalım. Bu süreçte neler yaşandı? Bundan sonrasıyla ilgili de bir takım tespitlerde bulunup voleybol sonuçta bizim için artık e, hani bir kere bulaştınız artık buradan kurtuluş yok derdim, hatırlar mısınız bilmiyorum. Dolayısıyla voleybolun geleceğiyle ilgili neler yapılmalıya kadar varan bir program yapalım. Bunları tartıştığımız bir program olsun istiyorum. İlk sorumu da soruyorum. Başkanım, Voleybol Federasyonu Başkanlığı seçimleri öncesi en popülasyonu yüksek, seçimlerde en rahat olması gereken aday konumundaydınız. Ama o sürecin içinde yaşananlar ve sonuçta e, Voleybol Federasyonu Başkanlığı el değiştirdi. Kendi yine bünyenizde bulunan, kendi yine bizim çok sevdiğimiz arkadaşımız Özkan'la bir görev değişikliği söz konusu oldu. Ben bu sürecin sizin tarafınızdan değerlendirmesini merak ediyorum.
Evet. Olağanüstü zor bir soru oldu. Benim benim cevaplamam. Yani e, belki senin açından sorulması çok kolay ama benim e, zor cevaplayabileceğim bir soru. Çünkü benimle ilgili bir soru. E, çok detaya girmeden nasıl e, bir cevap vermek mümkün oluru düşünüyorum. E, sen de söylediğin gibi e, sanki e, voleybol camiası tarafından her halükarda benim kazanacağım bir seçime giriliyormuş gibi bir görüntü vardı.
Özellikle voleybol dışında zaten algı böyleydi. Yani hani spor camiasının içinde keskin olarak bunun dışını düşünen bile yoktu yani.
Evet, evet. Öyle bir değerlendirme vardı ama sonuç öyle olmadı.
Evet.
Ee, sanıyorum yüz oy Özkan Mutlugil, e, seksen bir oy da benim bulunduğum liste aldı. Yani on dokuz oy fark oldu. Bir başka deyişle de on oy Bu tarafa gelseydi doksan bire doksan olurdu da denilebilir.
Aynen öyle.
Böyle bir e, seçim süreci yaşandı. E, neden böyle oldu? O dönem işte genel kurulda da teşekkür ettik delegelere ve işte bu bir e, demokratik seçimdi. Böyle sonuçlandı dedik. Eğer izin olursa gene öyle bir cevap vermiş olayım.
E ama yok öyle böyle kurtuluş yok. Şimdi şöyle bir durum var. Bir kere işin içinde, ya şimdi aslında bu süreçleri birbirine bağlayacağım. O yüzden de çok önemsiyorum. Ben sizinle bu konuşmaları yapmak için defalarca biliyorsunuz e, telefonla e, tacize varan e, taleplerim oldu. Siz de haklı olarak duruşunuzu sürecin içinde e, belli bir duruşun dışına taşmadan durmayı becerdiniz ve çok da saygı duyuyorum buna ama sonuçta ben bir taraftan da televizyonla ilgili program yapan ve dolayısıyla da e, bir şeyleri merak eden bir taraftayım. Merakım da sadece dedikodu vari değil, bir takım sonuçları itibariyle ders olsun da istiyorum. Halkın sadece e, seçimden ibaret olmadığını bu seçimlerin, yani bir oy e, verme alma işlemi olmadığını, bu süreçten sonra da olimpiyat seçimlerine kadar varan algının ne olduğunu ortaya koymak adına da istiyorum açıkça bu cevabı. Yani sadece sırf sizin seçimdeki e, pozisyonunuz itibariyle delegelerin oy verip vermemesi kadar basit olmadığını biliyorum. O yüzden biraz daha e, derinden istiyorum cevap.
Peki yani kime <laughs> ders olsun açısındansa o zaman evet şöyle o zaman şöyle bir sonuç çıkarabiliriz.
E, olsun yani. Çünkü camialar sadece voleybol camiası olarak değil.
Ee, eğer bir yerde oturuyorsanız o makamı muhafaza etmek adına e, çok ilkeli duruş sergilemeyin diye ben ders çıkaracaklara öneride bulunmam lazım. Çok ilkeli durursanız <laughs> madem ki ders olsun diyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim o zaman, ya, belli ki ısrarla bu bunun üzerinde tekrar bunun, bunun üzerinde dönmemek adına şunu söyleyebilirim. Müdahaleler oldu tabii ki. Yani e, camianın veya delegenin, delegelerin, mevcut delegelerin e, üçte ikisinin aday gösterdiği sayı var. yüz on yedi civarında sanıyorum aday gösteriliyorsunuz. E, karşınızdaki aday işte kırk civarında bir aday gösterme söz konusu falan. Yani bir de aday gösterme hikayesi çıktı biliyorsunuz son şeyden sonra, son e, yönetmelikten sonra.
Evet.
Buna rağmen nasıl böyle oldu? Tabii ki bir müdahale oldu. Bu müdahale e, yani söylememin de hiçbir sakıncası yok. Sayın Bakan ve onun talimatıyla e, Genel Müdür, Spor Genel Müdürü tarafından yapıldı. Ha bunu bütün spor kamuoyu da biliyor ki federasyonların pek çoğunda da bunlar yapılıyor.
Aynen öyle.
Bunu normal karşılıyor musun derseniz, e, adı eğer özerkse bu federasyonların veya yeni yasadaki haliyle bağımsızsa, gerçekten bağımsızsa bırakmak lazım, genel kurulun takdirine müdahil olmamak lazım.
E, ama bütün federasyonlarda bunlar e, yapılıyor, deneniyor. Bizde çok daha yoğun oldu. E, bunu açık açık bana zaten söylediler, hissettirdiler. Yani on beş gün seçime on on beş gün kaladan itibaren yoğun bir şeyle oldu. Görüşmeler oldu, vesaireler oldu, aday olacaklarla oldu.
Bir takım talepler oldu, baskılar oldu, yap yapma noktasında. Peki
Yani benim benim kabahatim şuydu. Oraya ge- gelecek olursan yani e, benim benim açımdan ben kabahatli değilim de e, bana söylenen e, benim uyumlu çalışmadığım oldu. Sayın Bakan da ifade etti bunu kendileriyle. Hatta şöyle yani siz siz Türkiye siz Türkiye'nin en başarılı federasyonunun başındasınız ancak bizimle uyumlu çalışmıyorsunuz.
biat etmek deniyor ona, biz uyum demiyoruz. Bakın yani ona uyum demiyoruz.
Ben de ben de bu uyumsuzluğumun neler olduğunu sordum. O da bazı işte taleplerini yapmamamı bana söyledi. Ben de o talepleri asla yapmayacağımı tekrar ettim kendisine.
Şimdi burada çok önemli bir nokta bu. Çünkü ben evet, evet.
Yapmayacağımı, yapamayacağımı. Yani çünkü benim ölçülerimde usulsüz değerlendirdiğim şeyler de onlar neydi vesaire de bana sormayın. Yani lütfen ben, onlar da bende kalsın.
Şimdi yok zaten o kadar oralarda zaten herkes dediğiniz gibi bir takım şeylerle ilgili yazıldı, çizildi. Herkes bir şeylerin ne olduğunu net biliyor ama ben şunu toparlamak istiyorum. Buradan gitmek istediğim nokta şu. Mehmet Atalay kültürü vardı sporun üzerinde. Sayın Mehmet Atalay'ın gerçekten özerklik yolunda vermiş olduğu mücadele parti programının üstünde, dışında, yanında değil. Başbakanın da bizzat desteklediği bir projeydi. Özerklik projesi. Ve bu özerkliğin altını o kadar güzel doldurmuştu ki oradaki bütün e, sporun içindeki e, bürokrasi ve bunun yanında Mehmet Bey'in de e, kendinin ifade ettiği ve doldurduğu ve koyduğu kurallarla beraber gerçekten federasyonların özerk olması yolunda becermek de bir süreç çünkü. Bu özerkliği de sindirmek, her federasyonda özerk dediğinizde kendi ayakları üzerinde durmak da çok kolay değil ekonomik olarak biliyorsunuz. Özerklik demek sadece fikri özerk, özerklik değil, maddi özerklikten de bahsediyoruz.
Gayet iyi biliyorum tabii.
Oraları da çok güzel süslemişlerdi. Bul on lira on lira biz verelim mantığıyla bir yol alınması sağlandı ve bunu becerebilen en başarılı işlerden biri de Voleybol Federasyonu'ydu.
Hep öyle söylendi.
Evet.
Yani Gençlik Spor Teşkilatı da e, bunu söyledi. Özerkliğin hakkını tam anlamıyla veren e, öncelikli birinci federasyon olarak hep örnek gösterildi. Yani bu sadece bana değil, e, kamuoyuna açık pek çok mecrada da bizzat genel müdürler, bakanlar tarafından dile getirildi bu.
Şimdi bu nokta işte çok önemli. Bak, bu noktadan sonra bir spor yönetiminde bir bakanla beraber başka bir dünyaya geçiş yaptı bu ülke. Bu, bu yaptığı, geçiş yaptığı nokta geldiğimiz başlangıç ve şu anda geldiğimiz arasında özerkliklerin lağvedilmek üzere olduğu, Biat kültürünün yerleştirilmeye çalışıldığı, federasyonların parasını biz veriyorsak özerklik olur mu laflarıyla iyice aşağılandığı ya da ayaklar altına alındığı bir dünyaya geldi.
Ama kesiyorum lafını. Ama şöyle yani e, biz veriyorsak özerklik olur mu derken sorumluluk gerektiren şeylerde de özerk federasyon kendi yapısı içinde kararını alacaktır diyerek.
Değil mi? Aynen öyle. Bir de öyle.
Yani parayı veriyorsam özerk değilsin.
Evet.
Ben ne dersem onu yapacaksın. Eğer kötüye giden bir şey olursa da doping çıkmışsa, başarısızlık olmuşsa federasyon kendi özerk yapısı içinde her şeyi yapacaktır.
Senin özerklik. Evet. Yapacaktır değil mi?
Şiddet olayı olmuşsa federasyon gerekli kararı alacaktır falan diye bir tarafa da gidiş var tabii.
Orada orada bir özellik var ya. Peki ben şuraya getireceğim.
Evet.
Buradan
Yani şu, yetkimi kullanırım, sorumluluk bende olmaz.
aynen öyle. Bravo. Ne güzel.
Sorumluluk bende olmaz.
Şimdi bu sistemi biz şimdi dünyayla entegre olmuş bir yapıyız. Hele spor bunda çok daha başarıyla dünyaya entegra, entegrasyonda bence en başarılı kurumlardan biri ya da olgulardan biri. Şimdi bu kadar birlikte dünyaya entegre olmuş bir spor kültürü, spor ilişkileri dışarıdan bakıldığında bu yapının, bu değişimin görülmeme şansı var mı sizce? Olimpiyat komiteleri tarafından, dışarıdaki federasyonlar ya da e, S E V gibi, F I V B gibi e, bir takım kurumlardan ya da değiştirin e, U E F A'dan ya da neyse ne.
Şunu söyleyeyim.
Görülmeme şansı var mı? Bir yere bağlayacağım çünkü de.
Metincim, sana şunu söyleyeyim. Bana iki uluslararası kuruluş genel kurul sonrası başvur. Biz hatta tırnak içinde ifadeyi söyleyeyim. Otonomi kelimesi. Otonomiye çok önem veriyoruz. Birisi de yabancı bir uluslararası kurum voleybolla ilgili. Diğeri olimpiyat I O C ile ilgili. Başvur. Bu genel kurulu iptal ettirelim. Gözümüzün önünde oldu her şey dendi. Bunu ilk defa söylüyorum. Niye söylüyorum? <laughs> Seninle sohbet ediyoruz sanki baş başa gibi, sanki kamera <laughs> yok gibi ilk kez söylüyorum.
Aynen öyle.
Ben de hayır dedim. Yani iptal etseniz ne olacak? Ben bir daha aday olur muyum diye düşünüyorsunuz bu e, federasyona. İptal edildi, bir seçim daha var. Ben aday olmam, böyle bir başvuru da yapmam. Benim yapacağım voleybola zarar vermemek adına yakışan şekilde arkadaşlarımı kapıda karşılayıp onu da yaptım. Ertesi gün federasyonda arkadaşlarımı kapıda karşıladım, asansörden aldım, personeli topladım. Gereken neyse söyledim, personele de, arkadaşlarıma da devir teslim törenimi yaptım ve çıktım. Bu belki de Türkiye <laughs> Voleybol Federasyonu'nda belki de tarihinde devir teslim töreni falan da hiç yapılmamıştır. Ben bana yapılanların hiçbirisini yapılmamış gibi varsayarak genel kurul günü geçmişi bir tarafa bırakmak üzere böyle de bir devir teslim töreni de yaptım.
Peki,
Amacım da şuydu. Yıllarca emek verdiğiniz, gecenizi gündüzünüzü verdiğiniz branşa zarar vermemelisiniz. Hatta eğer talep edilirse o branşın yükselmesi adına yönetenlere de elinizden geldiğince yardımcı olmalısınız. Neden? E oraya verdiğiniz emek bir kere bunu gerektiriyor. O camiaya olan saygınız bunu gerektiriyor.
Bunun aksini düşünmek bile abes yani. Peki bir şey daha soracağım. Çok önemli. Arada kaynasın istemiyorum. Peki bu süreçlerin içinde hissettikleriniz, size yansıtılanlar ve hakikaten bir ara e, bu kadar baskının oluşmasını sonuçları itibariyle öngörebilecek zekaya ve öngörüye de sahip bir insan olarak niye o sırada adaylıktan çekilmediniz? Niye adaylığa devam ettiniz?
Ha, söyleyeyim son, yani e, ben sanıyorum kongreden e, tam hatırlayamıyorum ama bir ay kadar önce veya yirmi gün kadar önce adaylığımı açıkladığımı düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum. Ee, ama son on beş gün, on gün civarında e, bu konuşmalarım da oldu. Yani Sayın Bakan'la vesaire. E, sonuç belliydi benim için. Yani sonuç belliydi, çekilebilirdim. O zaman şu olacaktı, şunu değerlendirdim kendimce. E, camia beni suçlayacaktı. Yani öylesine e, favori görünüyorsunuz ki bu seçimde seçileceksiniz. Şunu söyleyeceklerdi. Eğer kötü olursa bir şeyler siz çekildikten sonra senin yüzünden oldu. Çekilmeseydin biz seni seçecektik denilecekti.
Gibi. Bir açık kapı hayallerde kalacaktı.
Çekilen, bırakıp giden kişi ben olacaktım. Sonucu görmek, sonucu görmek e, gerekiyordu.
Evet, bu da mantıklı yani. Evet.
Sonucu da gördük.
Bir reklam arası verelim, devam edelim sohbete. Bir reklam arası verelim, devam edelim sohbete.
Hayır.